Bizde şu Samandıra'nın anahtarı seksen kişiye verildi alındı, verildi alındı, verildi alındı.
Neler oldu belli değil.
Peki alıp veren, alıp veren yanlışlarını ne zaman anlayacak? Ne zaman anlayacak biliyor musun? Deminki ortamı sağladığı zaman işte doğruya öyle gidecek.
O ortam sağlanacak mı abi?
Bu camiayı barıştıracak.
Soruyorum sana.
Bak barıştıracak. Diyecek ki Abdülkerim Durmaz televizyonda konuşacağına, Rasim'e laf yetiştireceğine. Bak burada kardeşim var. Serhat da var, o da var. İşte Tuncay var. Efendim o var, bu var. Gel bunlara bir anlat. Senin dönemindekini anlat. Bunlar bunun dönemindekini anlatsın. Evet arkadaşlar, hedef iki bin yirmi beş. Ne yapıyoruz?
Desin.
Beni bu yönetim kurulu. Sen bunları Hamdi Akın'dan, Acun Ilıcalı'dan öğrenemezsin.
Futbolu bilmeyen kimseden öğrenemezsin.
Öğrenemezsin sen bunları. Bak bunlardan öğrenemezsin. Sen bunlardan öğrenirsin. Bunlar sana destek verir. Niye biliyor musun? Onur duyar onlar giderken başkanları çağırdığı zaman.
E tabii ki mutlu olurlar bir kere ya.
Lan bak bunu yaparsa, bak bunu yaparsa en güzel yolu gösteriyorum ona. Yok onu alacakmış, bunu alacak. Hikaye onlar.
Peki bunu yapacağına inanıyor musun?
yüz tane Talisca alacağına bu dediğimi yap. Bak bu dediğimi yap. Bu camia o zaman kenetlenir. Ama bunu yapmaz. Yapmaz.